Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, yeni bir video çekme gereği duydum. Genel Telegram'da yazılan bir panik havası var. Hem de genel bir ortamda düşüş olduğu için, sert bir mum olduğu için e, bu videoyu çekmeye gereksinimi duyduk. Herkese iyi akşamlar. E, burada biliyorsunuz uzun zamandır bir range'deyiz ve biz bu range'i uzun zamandır hem sabah akşam yayınlarda hem de genel soru cevaplarda e, bunları konuşuyoruz. Şu an genel itibariyle bu range'in otuz bir bin iki yüz kırılımı sonrası dört saatlikte bir fake olarak kaldığını görüyoruz ve range'in desteğine kadar sert bir hareket geldi. Şimdi burada bir P O üç sistemi gelebilir. Nedir bu? Bu noktadaki fake noktası, bakın zaten fake yaptı ve tutunamadıktan sonra aşağı yönlü retest geliyor ve sert bir mumla devam ediyor. Bu teknik yapıda herhangi bir, e, sorun gözükmüyor. Hani range'in üstünde dört saatlik bir kırılım ve range'e tekrar girmesi zaten olumsuz olarak çok fazla konuştuğumuz bir nokta. E, şu an yirmi dokuz bin sekiz yüz desteği çok önemli. Eğer yirmi dokuz bin sekiz yüzün aşağısı, yani range'in üstünde bu fake'i bırakıp yirmi dokuz bin sekiz yüz range'in aşağısına gider ise muhtemelen yirmi sekiz bin iki yüz yirmi sekiz bin dört yüzlere kadar bir düşüş görebilme potansiyelimiz mevcut olacak. Burada yirmi dokuz bin sekiz yüzün aşağısına bir mum kapanış gelmemesi lazım ve bu yapının range'in içerisinde kalmaya devam etmesi gerekiyor. E, bu yapı çok güzel durmuyor. Yani şu an bir pozisyon açmalı mıyız? Hayır, bir pozisyon açacağımız nokta zaten genel itibariyle yayınlarda konuştuğumuz otuz bir bin iki yüz aşağısı. Range kırıldı. Range'i tutamadı. Retest tutmadı. Tekrar range'e girmesi bize bir short pozisyonu verecekti. Bunu haftalık olarak bir kere, bir hafta boyunca bir kere yayını izleyen biri zaten bu hareketin bir short hareketi olduğunu biliyor. Ve zaten burada bu fırsatı vermiş. İşlem açıp kar yapanlar, e, gayet başarılı bir trade yapmış oldu. Şu an bu hareketin devamının gelebilme durumu var mı? Var. Yani yirmi dokuz bin sekiz yüz kırıldıktan sonra P O üç dediğimiz bir noktada range üstü fake ve aşağı devam eden bir Bitcoin görebiliriz. Temkinli olmak lazım. yirmi dokuz bin sekiz yüz aşağısı çok olumsuz. Bizim bu range'den kurtulmamız lazım ve hatırlarsanız haftalık kapanışın otuz bir bin yedi yüzün üstünde gelmesi durumunda artık otuz dört kırklar ve fazlasını konuşacağımızı söylemiştik ve fitil zaten otuz bir bin yedi yüz seksen altıya geldi. Haftalık direnç bölgemiz. Yani önemli bir bölgeye bir deneme yaptı ve buradan satış baskısıyla range'e tekrar girdiğini görüyoruz. Daha fazla düşme ihtimalini P O üç E, P O üçten dolayı konuştuk. Ve kısa vadeli e, burada bir önceki videoda da şunu konuşmuştuk hatırlarsanız. Bakın bir trend yapısı, bu trend yapısında tepki almış. Yukarıdaki direnç bölgelerine bir deneme gelebilir demiştik. Deneme geldi, fazlası geldi. Haftalık direncimizden de ready yemişiz. Şimdi pazar günü, yani gece üç kapanışında, pazar günü gece üç kapanışında bizim otuz bir bin yedi yüzün üstüne çıkmamız gerekiyor. Eğer bunu başarırsak bir yükseliş konuşabiliriz. otuz dört, otuz yedi ve kırklar hedef olacak. Eğer otuz bir bin yedi yüzün üstünde bir kapanış yapabilirsek. Fakat şu anki görüntü çok hoş değil ve yirmi dokuz bin sekiz yüz aşağısında bu düşüşün devamını görme ihtimalimiz yüksek olacak. Bunu bilmemiz lazım. Hani bir panik yapılmalı mı? Hayır. Bu zaten bu senaryoyu çok fazla konuştuk. Buradan bir destek alırsa, e, tekrar, e, bizim yukarıdaki dirençler hedef olacaktır. Yani burada ilk direncimiz otuz bin dört yüz. Sonrasında otuz bin sekiz yüz ve tekrar otuz bir bin üç yüzleri konuşalım. Konuşma durumumuz var. Yeter ki yirmi dokuz bin sekiz yüze tutunabilsin. Tutunamazsa zaten direkt yirmi sekiz bin iki yüz, yirmi sekiz bin dört yüz liraya düşüşün devamını göreceğiz. Total markete bakalım. Total marketimiz nasıl gözüküyor? Total marketimize baktığımız zaman market yapısı bakın yukarı yönlü bir nokta yirmi iki, bir nokta yirmi dörtlere kadar bir hareket yapmış gözüküyor ve hatırlarsanız burada bir nokta yirmi trilyon dolar üstü bizim günlükteki hedefimizdi. Yani market de günlükte bu hedefe gelmiş. Bitcoin otuz bir bin yedi yüzü kırmadan bizim çok fazla, e, olumlu bakacağımız bir durum yok. Neden bunu söylüyoruz? Bakın şimdi bunu çizdiğim zaman yayınlardan hatırlayacaksınız. Hani iş yoğunluğundan birkaç gündür yayın yapamıyoruz ama bu grafikler hep unutuluyor. Bakın şimdi çizeceğimiz bir takoz ve bu takozun hedefi başlangıç seviyesi. Zaten, e, Bitcoin otuz bir bin yedi yüze deneme yaptığı zaman, e, bu takozun hedef noktası daha gelmemişti ve bu harekette buradaki hedefte gelmiş gözüküyor. Bakın direkt bir hedef noktası ve total market hedefi oluşuyor. Direkt satış baskısıyla şu an destekler deneniyor. İlk desteğimiz bir nokta on altı trilyon dolar, ikinci desteğimiz bir nokta on iki trilyon dolar. Eğer Bitcoin bu noktada yirmi dokuz bin sekiz yüzün aşağısına düşer ve orada kalıcı olursa, bir daha yirmi dokuz bin sekiz yüzün üstünde dört saatlik veya günlük mum kapanışı yapmazsa muhtemelen hem total market bir nokta on iki trilyon doların aşağısına düşecek hem de Bitcoin yirmi sekiz bin iki yüz yirmi sekiz bin dört yüz liraya bir düşüş sağlayacaktır. Genel yapı. Total marketteki bu görüntüyü ezberlemen ve rüyalarında görmen gerekiyor. Hedef gelmemişti daha. Not düşmüştük. otuz bin beş yüz hedefi gelmiş hatırlayın. yirmi yedi kırılımında total marketi de konuştuk. Dedik ki Bitcoin yirmi yediyi kırdı. otuz bin beş yüz hedefi. Total markette bu takozu kırdı. bir nokta yirmi trilyon dolar üstü bizim hedefimiz. Ve otuz bir bin yedi yüz hareketiyle bu total market hedefi gelmiş.
Bitcoin'de P O üç görüntüsü var. Range üstünde bir fake bırakma, tutunamama sorunu, range değişene kadar gelen Bitcoin eğer yirmi dokuz bin sekiz yüz tutulamazsa hem total market hem de Bitcoin fiyatında daha büyük bir düşüş görürüz. Buradan artık nasıl dönmemiz lazım? Fiyatın bir nokta yirmi dört bir nokta yirmi sekiz trilyon dolarları kırıp total marketin bir kırka gidebilme ihtimali. Bunu başarabilecek güç nerede var? Haftalık otuz bir bin yedi yüzün üstünde kapanış gerekiyor. Çünkü haftalık otuz bir bin yedi yüz bizim çok kritik bir bölgemiz. Bunu da gösterelim haftalıkta. Hem total marketin hedefinin geldiğini göstermiş olduk hem de Bitcoin'deki P O üç sisteminin zaten konuştuğumuz noktanın nasıl ilerleyeceğini biliyoruz zaten. Hani bu yeni bir şey değil. Bunu bilerek bu düşüşte hala bir tedirginlik yaşıyoruz. Burada çok tedirginlik yaşayacağımıza, duygusal davranacağımıza direkt range'e girip zaten kısa bir trade yapma imkanımız beklediğimiz bir yapı. Hani konuştuğumuz ve bu yapının geldiği noktada bir işlem açacağımızı konuşmuştuk. Bakın red dediği bölgeye bakar mısınız? Haftalıkta direnç bölgesini deniyor ve satış baskısı yiyor. Şimdi biz daha fazla bir yükseliş yapacaksak bunu bilmemiz lazım. otuz bir bin yedi yüz, otuz bir bin sekiz yüzün üstüne haftalık bir kapanış yapmamız lazım. Eğer böyle bir kapanış gelirse fiyat otuz dört, otuz yedi hatta on noktadan sonra kırkları bile konuşabiliriz. Bu şekilde direnç yapılarımız mevcut. Şimdi haftalık görüntüde, e, pazar günü eğer böyle bir kapanış gelirse direnç bölgesinde durmadan doji bıraktığımız olacak ve bu çok olumlu bir durum değil. O yüzden pazara kadar toparlamamız lazım. Fakat biraz önce konuştuğumuz yirmi dokuz bin sekiz yüzün aşağısına bir kapanış gelirse yirmi sekiz bin iki yüz yirmi sekiz bin dört yüzlere kadar bir düşüş görmemiz muhtemel olacak. Şimdi Total ikiye bakalım. Total ikiye baktığımızda Total'de nasıl hedef gelmiş, Total ikide hedef gelmiş mi? Bunu konuşmamız lazım. Buradaki yapı nasıl bir yapı? Nereden red yemişiz? Buna bakalım. Şimdi altcoin'ler dün X R P haberleriyle, listelenmeleriyle beraber güzel bir ivme yakaladı. E, burada bu altcoin'ler hareket yaparken altcoin'lere yani Total ikiye de para girişi oldu. Hani Bitcoin'den ziyade altcoin'ler daha hareketliydi. Şimdi günlükteki Total iki takozumuzu burada çizelim. Nasıl bir yapımız var? Burada da hedef gelmiş mi? Şöyle bir çizim yaparsak aynı totalde olduğu gibi burada da bir hareketimiz ve hemen hemen hedefimiz neresi? Bu bölge. Bakın Total ikide daha bu hedefimiz gelmemiş. Şimdi Bitcoin Eğer otuz bir bin yedi yüzü kırarsa Total ikide de altı yüz kırk altı yüz altmış milyar dolarlar hedef olacak. Bitcoin hedefin geldiğini biliyoruz. Totalde hedefin geldiğini biliyoruz ama Total ikide hedefin daha geldiğini göremiyoruz. Buna bir takoz değil de kanal olarak bakarsak, günlükte bir kanal yapısı var dersek, aşağı yukarı bunun kanalın hedefi gelmiş mi? Evet, bakın tam altı yüz yirmi milyar dolar direkt nokta dışı hedef gelmiş gözüküyor. Devam edelim. Total üçümüze bakalım. Total üç nasıl gözüküyor? Total üçe baktıktan sonra nasıl bir hareket sergilemiş? Sonra Ethereum'a bakacağız. Total üçe baktığımız zaman Total üçte direkt burada üç yüz yetmiş üç milyar dolar bölgesinden bir red söz konusu. Daha fazla yükselişlere gelecekse, Bitcoin otuz bir bin yedi yüzü kıracaksa Total üçte dört yüz milyar dolarları kıracaktır. Fakat şu an kırılımdan ziyade yirmi dokuz bin sekiz yüzün tutması lazım. Çünkü range üstüne fake hareket ve içeri girmesi tamamen olumsuz bir yapı. Fiyatın bin dokuz yüz seksen sekiz üzerinde günlükte kalıcı olmadığını görüyoruz. dört saatliğe bakalım. dört saatte nasıl bir yapısı var? Bakın burada da aynı. Yani bin dokuz yüz altmış beş aşağısında tekrar direkt geldiği yerler bin dokuz yüz bandı. Şimdi burada da bin sekiz yüz yirmi çok önemli. Ethereum bin sekiz yüz yirminin aşağısına düşmemesi lazım. Kritik desteklerdeyiz. Eğer yukarı yönlü bir pozisyon açıyorsak yirmi dokuz bin, affedersiniz, Bitcoin yirmi dokuz bin sekiz yüzün aşağısı olumsuz. Ethereum'da da bin sekiz yüz yirmi altı aşağısı olumsuz duruyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Evet, devam edelim. Tekrar Bitcoin'i açalım. Kısa vade desteklerimizi konuşalım. Şöyle baktığımız zaman bakın sıfırladım grafiği. Şöyle bir range'imiz var. Range'i çiziyorum. Uzun zamandır takip ettiğimiz bir range. Range'i çizdiğim zaman burada maalesef ki range'in üstünde fake bir hareket. Zaten range bölgesindeki hikayeye ihtiyacımız var derken ve bu range içerisindeki yataya bağlarken range'de işte trendten tepki aldı. otuz bin dört yüz kırıldı. Kısa vadeli scalplar otuz bin sekiz yüz, otuz bir bin iki yüz, bunları konuştuk. Ama asıl olayımız neydi? Daha büyük bir hareketlerin gelebileceği konum range'in kırılımı, kırılan bölgenin R F'si tutarsa o bölgeye devam etmesi, kırıldıktan sonra range'e girdiği noktada düşüşün devam etmesiydi. E şu an bu görüntüye baktığımız zaman range yukarı kırılmış ve maalesef tutunamamış ve tekrar bir düşüş gelmiş. Range direnci otuz bir bin üç yüz.
Desteğimiz yirmi dokuz bin sekiz yüz. O zaman şu an bakmamız gereken bölge yirmi dokuz bin sekiz yüzün aşağısında düşüşün yirmi sekiz bin iki yüz ve yirmi sekiz bin dört yüzlere kadar düşebilme riski. Bunları bilmemiz lazım. E, pazar akşam yayın yapacağız. E, pazar akşamı yayında genel haftalık kapanışı hep beraber konuşuruz ama kısa vadeli bilmemiz gereken videoda her şeyi anlattım. İş temposu var. O yüzden birkaç gündür yayın yapamıyoruz. Bundan dolayı kusura bakmayın. Pazar akşam tekrar yayınlara başlarız. Pazardan pazar sonrası düzenli yayınlarımız sabah akşam devam edecektir. E bu akşam bu kadar diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese mutlu geceler. Hoşça kalın.